Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Din İşleri Yüksek Kurulu fetvalarını seslendirmeye devam ediyoruz. Soru: Öğle ve yatsı namazının son sünnetleri dört rekat olarak kılınabilir mi? Öğle ve yatsı namazlarının son sünneti iki rekat olarak kılınabileceği gibi dört rekat olarak da kılınabilir. Nitekim Hazreti Peygamber'in öğle namazının son sünnetini dört rekat kıldığı ve tavsiye ettiğine dair rivayetler bulunduğu gibi iki rekat kıldığı ve tavsiye ettiğine dair rivayetler de mevcuttur. Ancak iki rekat kılındığına yönelik rivayetler daha kuvvetli ve meşhur olduğundan tercih edilmiş ve genel olarak uygulama bu yönde yerleşmiştir. Soru: İkindi namazının sünneti ile yatsı namazının ilk sünnetinin birinci oturuşlarında niçin salli ve barik ve üçüncü rekatın başında sübhaneke duaları okunur? Hanefilerde öğle ile cuma namazlarının ilk sünnetleri hariç genel olarak nafile namazların her iki rekatı müstakil bir namaz sayıldığı için ilk oturuşlarda son oturuş konumunda olur. Bunun için ikindi ile yatsı namazlarının farzlarının öncesinde kılınan nafile namazların ilk oturuşlarında salli ve barik duaları okunur. Aynı gerekçe ile ilk oturuştan kalktıktan sonra başlanacak rekatta da sübhaneke duası okunur. Bir sonraki fetvalarda görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.